Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 20 Temmuz Cumartesi. Ay yay burcunda ilerliyor. Bugün özellikle eviniz, evinizin dekorasyonu veya kişisel bakımınızla ilgili bazı çalışmalar yapmak isteyebilirsiniz. Gardırobunuzu yenilemeniz veya alışverişlere çıkmanız da günün konuları arasında yer alabilir. Ancak Venüs'ün Aslan burcunda olduğunu unutmayın. Özellikle bakım, güzellik ve lüks tüketim ürünleri daha fazla ilginizi çekecektir. Harcamalarınızı kontrol etmeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 20 Temmuz Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay yay burcunda ilerliyor. Güne canlı, iyimser, neşeli enerjiler veriyor. Seyahatler, geziler, kültürel faaliyetler için uygun bir gündeyiz. Bugün bir süredir retro harekette bulunan Merkür düzelecek ve 9 Ağustos'a kadar Merkür Yengeç Burcu'ndaki seyrini devam ettirecek. Bir süredir etkisini gösteren ...iletişim sorunları da artık yavaş yavaş etkisini kaybetmeye başlayacak. Yay burcunda ilerleyen ay akşamüstü 18'den itibaren boşlukta olacak. Ancak son açısını Venüs ile üçgen yapacak. Bu nedenle akşam saatlerinde Ay-Venüs üçgen açısının olumlu enerjisini hissedebiliriz. Her türlü sosyal faaliyet, duygusal paylaşımlar için güzel enerjiler devrede olacak bayanlarla ve annemizle ilişkilerimiz daha olumlu ilerleyebilir. Güzellik, bakım, estetik ve sanatsal çalışmalarda çok daha fazla verim alabiliriz akşam saatlerinde. Ay 21.40'dan itibaren Oğlak Burcu'na geçecek ve daha kararlı ciddi enerjiler vermeye başlayacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.